Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün nasıl ihracatçı olunur onu konuşuyor olacağız. İhracatçı olmak için neler gerekli? İhracat yapmak zorunda mıyız? Zorundaysak bunun gereklilikleri neler? Bunları konuşuyor olacağız. Önce hikayeye şuradan başlayalım isterseniz. Yani nasıl ihracatçı olunur sorusuna öncelikle Ahmet olsun bu. Ahmet ihracat yapmak istiyor ve nasıl yapılacağını bilmiyor. Nasıl ihracatçı olunur bilmiyor. O yüzden bu senaryoyu bunun üzerinden kurgulayarak ilerlememiz gerekiyor. Ahmet şu şekilde Ahmet'imiz olsun bir tane. Şimdi Ahmet ihracat yapacak ama kendisi yine kahve ticareti yapıyor olsun. Dolayısıyla da kahve ihracatı yapmayı düşünüyor. Kendisi kendi çapında kahve ticareti yapıyor. Türkiye'de veya kendi ülkesinde, başka ülkede de olabilir. Dolayısıyla da ben bunu yurt dışında nasıl satabilirim? Nasıl ihracatçı olabilirim? Bu sorulara cevap vermeye çalışıyor. Şimdi buradaki kısım şu olacak. Yani biz birincisi ihracatçı olabilmeniz için pazar bulmanız gerekiyor, değil mi? Yani önce bizim bir şirketimizin olması gerekiyor. Şirketimizin de bu şekilde Ahmet'in bir şirketi olsun. Bu şirkette Ahmet'in kahve şirketi olsun. Türkiye'de kahve ticareti yapan bir işletmesi var Ahmet'in. Şimdi Ahmet ihracat yapabilmesi için öncelikle ne yapması gerekiyor? Pazar bulması gerekiyor. Dolayısıyla da yurt dışından, diyelim ki bu Almanya olsun. Almanya'da bir müşterisi var. Bir müşteriyle anlaştı. Dedi ki Almanya'daki ben müşterime e, mal göndereceğim dedi. Almanya'da da diyelim ki orada bir Türk artık arkadaşı olsun. Ayşe olsun. Ayşe de orada bir fabrikası olsun Ayşe'nin. Dolayısıyla da biz Ayşe'yi burada bir fabrika daha oluşturalım ki Ayşe de ithalatçı pozisyonunda kendini konumlandırıyor olsun. Evet. Şimdi baktığımızda burada Ayşe var ve Ahmet var. Şimdi arkadaşlar mesele şu. Pazar bulundu, kahve ihracatı yapacağız. Müşterisi hazır, fiyatlar konuşulmuş ve ben bunu nasıl yapacağım sorusu devreye giriyor. O zaman Ahmet'in yapması gereken çalışmalara şimdi göz atalım. Birincisi, Ahmet resmi olarak bir şirket kurması gerekiyor mu? Bu soruyu cevaplamamız gerekiyor. Eğer mikro ihracat yapacaksanız, mikro ihracat neydi arkadaşlar? Ee, burada on beş kiloya kadar, üç yüz kiloya kadar olan on beş bin euroyu geçmeyen bütün ürünlerimizi biz ne yapabiliyoruz? Mikro ihracat kapsamında yurt dışına gönderebiliyoruz. İhracat yapabiliyoruz. Burada şirket kurmanıza gerek yok. Burada yapmanız gereken T C kimlik numaranızla vergi dairesinden vergi numarası alarak ihracat işlemini, yani mikro ihracat işlemini e-ticaret ve e-ihracat platformunda ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Ama e, tabii büyük çaplı organizasyon yapacaksanız, Mikro ihracatınızı ileri seviyeye taşımayı düşünüyorsanız da tabii ki tavsiyemiz ne olacak? Şirket olacak. O zaman Ahmet'in mutlaka eğer bu bahsettiğim mikro ihracatın dışında olayı ciddi bir şekilde zaten Ahmet'in şirketi varsa problem yok. Ama biz hiçbir şeyin olmadığını, Ahmet kahve işi yapacak, Türkiye'de başlamış ama bunu da daha şirketleştirmemiş ve ihracat düşünerek yolculuğa çıkmış. O zaman Ahmet'in yapması gereken birinci adım ne olacak arkadaşlar? Birinci adım Ahmet'in şirketi kuruyor olması gerekecek. Peki bu şirketi e, kurarken nasıl bir statüsü olması gerekiyor? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Nasıl bir statüsü olsun? Yani statüden kastım ne arkadaşlar baktığımızda? Evet, limited şirketi mi olsun, anonim şirketi mi olsun, şahıs şirketi mi olsun, konsorsiyum mu olsun, grup mu olsun, ne olsun? Yani hukuki olarak biz Türkiye'de nasıl bir şirket kurabilirsek ihracat yapabiliriz. Bu soruya cevap da şöyle arkadaşlar. Birincisi, birincisi şu şekilde yazalım bunu da. Şahıs. Şahıs şirketi. Yani tek başına kurulabilen, bugün karar verdiniz, yarın kurabileceğiniz düşük sermayeli, bireysel olarak şahıs şirketi kurup ticaret odasına kaydınızı veya esnaf odasına kaydınızı yaptırarak ne yapıyorsunuz ki bizim tavsiyemiz ticaret odasıdır. İş dünyasına yönelik ihracat yapıyorsanız ne yapıyoruz arkadaşlar? Ahmet bir tane şahıs şirketi kurabilir. Tek ortaklı, tek kişilik bir şirket kurabilir. Tabii şahıs şirketlerin avantajları, dezavantajları neler diye baktığımızda burada şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Şahıs şirketi tek kişilik olduğu için yani siz şahıs şirketinde ihracat yapabilir misiniz? Evet, yapabilirsiniz. Bunda problem yok. Şahıs şirketiyle arkadaşlar ihracat yapılabiliyor. Dolayısıyla da hiçbir engel bu konuda yok. Ama şahıs şirketin avantajları, dezavantajları kısmına bakarsak şöyle bir durumu var. Birincisi, hani vergisel anlamda düşündüğünüzde artan vergi oranıyla ilerleyen bir durum söz konusu. Yani yüzde on sekizden başlıyor, on beşten başlıyor, on sekiz, yirmi, yirmi beş, kırk beşe kadar çıkıyor vergi oranı. Cironuza göre vergi diliminiz artıyor. Dolayısıyla sizler ihracat yaptığınızda bugün diyelim ki on bin dolarlık ihracat yaptınız, yüzde on beş vergi ödediniz. Yarın on beş bin dolarlık ciro yaptınız, yirmi bin dolarlık ciro yaptınız. Ciro arttıkça vergi dilimi de ne olacak? Artacak. Bu anlamda dezavantaj vergi anlamında baktığınızda. İkincisi, şahıs şirketlerini yurt dışında, yani ihracat yapacak şirketlerin yurt dışında fatura kesildiği, dolayısıyla yani fatura kesiyorsunuz ve faturanızda adınız yazıyor. Yani şahıs şirketlerinde arkadaşlar isim soyisim mutlaka yazar. Ondan sonra hani bir isim belir, bir markanız varsa da onu orada belirtirsiniz ama orada adınız ve soyadınız faturada yazmak zorunda şahıs şirketi olduğu için. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Bu şahıs şirketi konsepti Çok güven vermez yurt dışında. Yurt içinde de aynı şekilde. Yani ticaretinize göre değişir ama neden güven vermez? Hani e, tek başınıza gözüktüğünüzde burada şirket olarak tek başınıza yani bir kurumsal bir yapı gözükmüyor. Dolayısıyla da yurt dışındaki firmalarda bunu görüyor. Yani kurumsal bir yapı olmadığınızı. Yani siz kahveyi bir kere gönderdiniz ama hani yarın işte Ahmet gitse, çünkü orada Ahmet yazıyor. Ahmet gitse yarın bu malı bize kim gönderecek sorusu kaf- ne oluyor? Kafasında soru işareti oluyor. O bakımdan şahıs şirketlerine güven noktasında neredeyse sıfıra yakın bir güven vardır. Dolayısıyla bunu tabii yurt dışındaki firmalar da bildikleri için ithalat yapan e, organizasyonlar şahıs şirketlerine çok e, güven e, vermezler. O bakımdan da hani tanımadıklarınızla ticaret yapmanız biraz zorlaşabilir. Ama hani tanıdığınız, bildiğiniz, işte Ayşe daha önce zaten Türk, Almanya'ya gitmiş ve ona mal gönderiyorsanız zaten Ahmet'i tanıyor ve bir ticaret yapıyorlar. Bunda problem yok. Hani hukuki olarak bir problem yok ama sadece imaj açısından güven vermeyen bir yapı. E, dezavantajına baktığımızda ikincisi, yani bugün Ahmet'e birisi, işler büyümeye başladı. İhracatı daha artırmaya başladı. İkinci konteyneri, üçüncü tonu göndermeye başladı. Ve e, ortak alma ihtiyacı hissetti Ahmet. Yani ben de de şirketime ortak almak istiyorum. Veya birisi ortak olmak istedi, yatırım yapmak istedi. Yapamaz. Neden? Şahıs şirketleri tek kişilik şirket oldukları için ortak alamaz ve ortağı zaten yok, çıkartamaz. Dolayısıyla da şirketin statü olarak bir yatırıma açık olan bir pozisyonu yok arkadaşlar. Bu da şu demek, hem yurt içinde hem yurt dışında. Yani bugün Ayşe, ya ben senin şirketine ortak olayım, para ihtiyacın varsa ben karşılayayım, yüzde kırkta ortak olayım. Ee, sen bu malları hani benim kendi şirketim olsun. Ben zaten bu malları Almanya'da, Avrupa'ya satıyorum. Benim kafe shoplarım var. Bu kahveyi ben iki yüz tane şubeme satıyorum diyemez şahıs şirketi olduğunda. Neden? Çünkü ortak alamaz. Bir hisse veremez arkadaşlar. Dolayısıyla da resmi olarak baktığınızda ortak alamazsınız, yatırımcı alamazsınız ve dolayısıyla da güven problemi yaşarsınız ciddi anlamda. Vergisel anlamda da cirolarınız arttıkça daha fazla vergi ödersiniz. Bunların hepsi dezavantaj. O bakımdan biz e, uluslararası şirket organizasyonlarını kurmak isteyen yapılarda ve uluslararası şirketlerde e, mutlaka neyi istiyoruz arkadaşlar? İkinci maddemiz aslında bu da. İkinci maddemiz olsun. Biz en az limited L T D Ş T I limite şirketi olmanızı istiyoruz. Yani limited ne demek? Limitten geliyor arkadaşlar. Sınırlı demek. Dolayısıyla da bizler Limited şirketinde sermayesi belli olan, limited şirketinin avantajlarına baktığımızda, ihracatçı açısından baktığımızda, birincisi hem tek başına kurabilir. Bu daha önce kurulmuyordu. Bundan yaklaşık iki yıl öncesine kadar, yani iki bin on sekize kadar tek başına şirket kuramıyordunuz. Bu yeni yasalaştı ve tek başınıza şirket kurabiliyorsunuz. İki, ortak alabilirsiniz, ortak çıkartabilirsiniz, hisselere bölebilirsiniz, yüz kişiyi ortak yapabilirsiniz gibi bunları çoğaltabiliriz. Dolayısıyla bu anlamda avantajı var. İkincisi, vergisel anlamda baktığımızda da vergisel anlamda e, sabit vergi oranı var. Mesela kurumsal vergi işte yüzde yirmi iki sabit gelir vergisi. yüzde on sekiz veya yaptığınız işe göre yüzde sekiz mesela gıdada yüzde sekiz, kahvede. Dolayısıyla da sabit bir vergi oranı olduğu için bir milyon dolarlık ciro yapsanız da bir dolarlık ciro yapsanız da burada ödeyeceğiniz para nedir arkadaşlar? Baktığınızda sabit yüzde yirmi ikidir. Dolayısıyla limited şirketinin bu anlamda avantajı var. Ee, güven açısından baktığınızda da yurt dışındaki şirketler limited şirketlerine güveniyorlar, güvenirler. Neden? Çünkü bir kurumsal yapı olarak görüyorlar. Hani tek başına bir Ahmet yok orada. Orada bir şirket var, orada bir kurum var, orada bir yapı var. Hani sizin ortaklarınız var mı yok mu bunları zaten bilemezler. Siz hani söylemediğiniz müddetçe. Dolayısıyla da arkadaşlar limited şirketi bizim açımızdan, ihracatçılar açısından çok değerlidir ve çok önemlidir. Burada en büyük avantajlarından bir tanesi de şu. E, Ticaret Bakanlığımız, yani Türkiye'de e, devlet desteklerinin verildiği organizasyonların çoğu, neredeyse yüzde doksanı limited şirketlerine verilir. Kriter olarak konulur. Özellikle Ticaret Bakanlığımızın vermiş olduğu ihracat desteklerinde destek alabilmeniz için sizin limited şirketi olma şartını koyar. Dolayısıyla da arkadaşlar devlet destekli organizasyonlar yapmak isterseniz de, devlet destekli projeler yapmak isterseniz de sizin karşınıza yine limited şirketi olarak çıkacaktır. O yüzden hani yolun başlangıcında bu senaryoları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hani nasıl ihracatçı olunur sorusuna önce bizim statü olarak hani hangi kanaldan gidersek daha iyi oyun oynayabiliriz bu alanda, daha bize maksimum fayda sağlayabilir. Bunları detaylı bir şekilde konuşmamız gerekiyor. O bakımdan da limited şirketi burada önemli. Peki anonim şirketi olur mu? Anonim şirketi olur arkadaşlar. Anonim şirketi ile limited şirket arasında çok büyük bir fark yok ihracat açısından baktığınızda. Ama anonim şirketlerinde e, yılda iki defa yönetim kurulu toplantıları yapmanız gerekiyor. E, ve anonim şirketinde şirketleri ortak yapabilirsiniz. Hani burada farklı farklı şirketleri ortak yapabilirsiniz. Böyle bir durumu var şirketlerin ortak yapılmasıyla alakalı. Dolayısıyla e, anonim şirketi bir tık daha e, yüksek diyebiliriz bu anlamda. Ama anonim şirketi zorunluluğu yok ve ihtiyaç da yok. Yani anonim şirketi olmanız için belki Farklı farklı şirketleriniz vardır. Bunları bir yerde birleştirmek istiyorsunuzdur. O zaman ne yaparsınız? Anonim şirketi kurarsınız ve diğer şirketleri de oraya bağlarsınız. Dolayısıyla böyle yaparsanız belki ihtiyaç olur. Dolayısıyla da limited şirketi bizim her türlü işimizi görüyor. Devlet destekleri alanında da yine anonim şirketi desteklenen bir e, statü olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Nasıl ihracatçı olunur sorusuna nasıl bir cevap veriyoruz? Evet, şahıs şirketiyle ihracat yapabiliriz. Limited şirketiyle ihracat yapabiliriz. Anonim şirketiyle ihracat yapabiliriz. Dolayısıyla da bu üçüyle şirketlerle ihracat yapabilir hale geldiğimiz için de biz önce hukuk statüyü ortaya koymuş olduk. Peki ihracat aşaması ne durumda olacak? Birincisi, bizler eğer Ayşe'ye, Almanya'ya ihracat yapacaksak burada kurmuş olduğumuz şirketin bir yere bağlı olması gerekiyor. Mikro ihracattan yola çıkarsak şöyle bir şey devreye giriyor. Mikro ihracatta İhracatçılar Birliği'ne kayıt olma şartı yok. Dolayısıyla da mikro ihracattan kastımız neydi arkadaşlar? on beş bin euroya kadar olan ve üç yüz euroyu geçmeyen organizasyonları yapabiliyorsunuz İhracatçılar Birliği'ne kayıt olmadan. Operasyonları kim yönetiyor? U P S gibi, D H L gibi uluslararası lojistik firmaları proformalarla, faturalarla ne yapıyorlar arkadaşlar? Kendi ihracat işlemlerini yapabiliyorlar ve sizin İhracatçılar Birliği'ne kayıt zorunluluğunuz burada kalkıyor. Ama onun dışında normal makro ihracattan bahsedecek olursak da burada birincisi bir İhracatçılar Birliği. İhracatçı birliklerine üye olmamız gerekiyor. Birlikleri diyelim. Peki İhracatçılar Birliği, hangi İhracatçılar Birliği'ne üye olmamız gerekiyor? Şimdi burada arkadaşlar sektör sektör değişiyor. Ee, çok ihracatçı birlikleri var. Dolayısıyla da bizim burada hangi İhracatçılar Birliği'ne kayıt olmamız gerektiğini sektörümüz belirleyecek. Eğer biz tekstil işi yapıyorsak tekstille alakalı bir İhracatçılar Birliği'ne kayıt olmamız gerekiyor. İşte Güneydoğu Anadolu İhracatçılar Birliği var, Akdeniz İhracatçılar Birliği var, Gıda İhracatçılar Birliği gibi buna benzer İhracatçılar Birliği'miz var. Bu birliklerin tamamı sektör sektör ayrılmış durumda. Sizlere yakın, en yakın İhracatçılar Birliği, yani sektör olarak en yakın İhracatçılar Birliği'ne kayıt olabilirsiniz. Yani bu şu demek, Türkiye'deyseniz, Ankara'da yaşıyorsanız, İstanbul'da yaşıyorsanız Akdeniz İhracatçılar Birliği'ne kayıt yaptırabilirsiniz sektörünüz uyuyorsa. Yani burada bölgesel olarak bir İhracatçılar Birliği statüsü değil, sektörel anlamda bir İhracatçılar Birliği'ne kayıt olma durumu söz konusu oluyor. Dolayısıyla da İhracatçılar Birliği'ne kayıt olduk. Ondan sonra Nasıl ihracatçı oluruz baktığımızda e, ticaret odasına da üyeliğimiz var. Yani ticaret odasına kayıtlı. Çünkü ticaret odasından bizler arkadaşlar Euro bir belgesi alırız, menşe şehadetnamesi alırız, A T R belgesi alırız ve ticaret odası bizim ihracat yapmamız ile alakalı evraksal anlamda, ticari anlamda bize belgeleri sağlayan bir organizasyon aynı zamanda. Dolayısıyla da zaten şirket olduğumuzdan dolayı yaptığımız işlem hacmi yüksek olacağından dolayı da ticaret odalarına kayıt olmamız gerekiyor. Dolayısıyla da biz buraya ticaret odasına da kayıt olma durumumuz söz konusu olacak. Ondan sonraki aşamamız, üçüncü aşamamız İhracatın operasyonel boyutu. Bu ne demek? Operasyonel olarak bizler gümrükte bir işlem yapacağız. Yani bizim gümrükte bir işimiz var. Gümrükte bir işimiz var. Gümrükteki işimiz ne diye bakarsak, gümrükteki işimiz arkadaşlar, orada bir tane gümrükçü arkadaşımız vardır bizim. Şöyle koyalım. Adı da ne olsun? Vural olsun. Vural. Dolayısıyla da Vural burada gümrük operasyonları ile alakalı şirketinizin organizasyonlarını yönetmesi gerekiyor. Burada gümrükte yapılan işlemler neler diye baktığınızda siz Ayşe'ye on bin dolarlık bir fatura kestiniz diyelim. Yani on bin dolarlık bir ticaretten bahsediyorsak, kahve ticaretinden bahsediyorsak on bin dolarlık faturayı kestikten sonra ihracat işlemleri yapılması için gümrüğe gidilmesi gerekiyor. Ve gümrükte nasıl bir temsil söz konusu olacak? Yani burada iki tane yöntem var arkadaşlar. Birincisi şu. Eğer siz kendi çalışanınızı veya kendinizi temsilen, şirketi temsilen gümrükte operasyon yapmak için yetkilendirirseniz kendiniz bu operasyonları yani işlemleri yapabilirsiniz. Peki hangi gümrükte yapacaksınız bunu? Hangi gümrükte olursa oraya bu yetkiyi vermeniz gerekiyor. Yani işte benim için Vural Bey orada temsilcimdir. Benim şirketim temsil ediyor, yetkilidir deyip orada o gümrüğe bu işlemleri yapabilir şeklinde bir yetki vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Her gümrük için aynı şekilde değişir. Yani bir, bir gümrüğe verip diğer bütün gümrükleri bağlamıyor. Sadece Antalya'da bu işlemleri, Antalya gümrüğünde bu işlemleri yapabilir. İzmir gümrüğünde bu işlemleri yapabilir şeklinde gümrük gümrük ne yapıyorsunuz? Yetkilendiriyorsunuz kendinizi veya bir temsilcinizi. Ee, Vural Bey ne yapıyor burada o zaman temsilciniz? İhracat beyannamesi oluşturuyor. Yani ihracat beyannamesi burada baktığınızda şu şekilde bir ihracat beyannamemiz var. İhracat beyannamesi oluşturuyor ve ihracat beyannamesinde de istenen evraklar, yani bizim için burada Almanya bizden ne istiyordu? GTİP numarası diye bir numara var. Gümrük Tarife İstatistik Pozisyon numarası. GTİP numarasını Almanya'daki firma E, G T I B numarasını test ettikten sonra Almanya bizden ne istiyor? Bu ürünler için hangi evrakları istiyor? A T R belgesi, Euro belgesi, sağlık sertifikası, Tarım İl Müdürlüğü'nden belgeler, e, buna benzer bir sürü belge isteyebilir. Almanya kendisine göre bir kriter belirlemiştir. Dolayısıyla da biz de o belgeleri ne yaparız? Gümrük operasyonları için hazırlarız. Ticaret odasından alınacak belgeler vardır. Ee, tarımdan alınacak belgeler vardır. Ziraattan alınacak belgeler vardır. Dolayısıyla da bu belgelerin tamamını toplayıp gümrükte ihracat beyannamesini açıp fatura ile beraber fatura, ihracat beyannamesi, A T R, Euro bir belgesi, belgelendirme işlemlerini hazırlayıp ondan sonra beyanname ile beraber tescil memuruna gidersiniz. Tescil memuru tesciller. Oradan çıkacak hatta göre kırmızı hat, yeşil hat, yani hani belge kontrolü mü yapılacak yoksa fiziki olarak kontrol mü yapılacak? Bunların hepsi orada çıkar. Ondan sonra da muayene memuru bu işleme e, çıkacak hatta göre yapar işlemini. Ondan sonra da kolcu tırınızı mühürler, geminizi mühürler, uçağınızın ürününüzü mühürler ve ihracat operasyonu hani hangi lojistik kanalıyla, hangi teslim veya ödeme teslim şekliyle gidecekse ne yaparsınız? Bu yöntemle gönderirsiniz. İhracat beyannamesi açılır, işlem yapılır. Oradaki operasyonlar bittikten sonra da beyanname kapanışı dediğimiz bir durum vardır. Ne yaparsınız? İşlemler bittikten sonra, bütün ödemeler, ihracat işlemleri bittikten sonra da beyanname kapatılır arkadaşlar. Beyanname kapatıldıktan sonra da ne yaparsınız? Biliyorsunuz ihracatta devletin desteklerinden bir tanesi de K D V iadesidir. Yani siz ihracat işlemleri kapandıktan sonra gümrük evraklarını alıp vergi dairesine gidip bunları gösterdiğinizde, ki bunu dijital ortamda da artık yapılabiliyor. Gittiğinizde bunları hani dijital ortamda da verdiğinizde, gösterdiğinizde ben ihracatımı yaptım on bin dolarlık K D V iademi istiyorum diyebilirsiniz. Dolayısıyla da K D V iadenizde eğer vergi borcunuz varsa mahsup edilir, yoksa da iade edilir arkadaşlar ki bu daha çok dijital olarak daha da ilerlemeye başlamış durumda. Otomatik olarak artık ihracatlar yapılacak. Oradan hesaplanarak tak düşecek hesaba. E, bu artık geliştiriliyor şu anda e, günümüzde. Evet, o zaman e, ihracatçı olarak bizler Vural Bey'i temsil, bizi temsilen gümrükte operasyon yapmasını e, istedik. İkinci kanal nedir arkadaşlar? İkinci kanalda gümrük müşaviridir. Yani ikinci kanalda şöyle söyleyelim. Gümrük, gümrük müşaviri. Müşaviri. Yani gümrük müşaviri de kim olsun? Diyelim ki orada bu da Fatma olsun. Gümrük müşaviri Fatma. Şimdi Fatma arkadaşlar gümrük müşaviri Aynı şekilde yetki verirsiniz, vekalet verirsiniz. Dersiniz ki Fatma sen gümrük müşavirisin veya gümrük müşavirliği firması ile anlaşırsın. Gümrük müşaviri bunu organize eder. Siz gümrük müşaviri Fatma ile anlaştınız. Dediniz ki benim Antalya'daki bütün operasyonlarımı, bütün gümrük ile alakalı ithalatlarımı, ihracatçılarımı ve vergi ödemelerimi, orada yapılacak bütün yazışmaları, görüşmeleri, böyle detaylı bir sözleşme vardır arkadaşlar. Bu sözleşmeyi ne yaparsınız? Güzel bir açıklamalı bir şekilde yazar, vekalet verirsiniz. E, gümrükte operasyonlarınızı yapmak üzere. Fatma da ne yapar? Fatma sizin adınıza yapılacak bütün operasyonları, yani burada Vural'ın yapacağı bütün operasyonlarını artık gümrük müşavirine vermişsinizdir. Dışarıdan hizmet satın alıyorsunuzdur. Fatma ne yapar? Bu işlemleri yürütür. Dolayısıyla da sizler Fatma ile bir anlaşma yaparsınız ve Fatma beyanname başına bir sizden ücret talep edebilir veya aylık bir ücret talep edebilir, yıllık bir ücret talep edebilir. Bu tamamen ikili anlaşmaya ve yaptığınız işlem hacmine göre, yani Fatma'nın ne kadar zamanını alacak, enerjisini alacak, ne kadar çalışacak sizin için, ona göre bir anlaşma yapılır ve siz de Fatma ile çalışırsınız. Ayda bir ihracat yapıyorsanız, işte haftada bir ihracat yapıyorsanız gümrük müşaviriyle ne yaparsınız? Burada işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ya da ne yaparsınız? Vural, yani sizin çalışanınız, orada ihracattaki ihracat müdürünüz, ihracat temsilciniz veya kendiniz yetkilendirirsiniz ve kendiniz bu işlemleri yaparsınız. Bu iki tane yol tamamen şirketlerin kendi dinamiklerine göre değişen bir yoldur. Sürekli kendinizin çok yoğun bir ticaret yaptığı, ihracat yaptığı bir operasyonda kendinizin yapması tabii ki konuya hakimiyet açısından sürekli kendinizin yapması daha iyidir. Ama bunu haftada bir, ayda bir, yılda bir ihracattan bahsediyorsak hiç kendinizin oralarda operasyonlarla uğraşmanıza hiç gerek yok. Bir müşavirle anlaşırsınız. Tabii burada müşaviri de hani işi öğrettikten sonra müşavir de aslında sizin ne yaptığınızı çok net bir şekilde bilir ve dolayısıyla da gerekli operasyonları sizin adınıza yapar. Bu tercihi kime bırakacağız? Tamamen ihracatçının, yani Ahmet'in kendine göre, yani ben bu işlerle uğraşayım mı yoksa müşavirimi vereyim sorusunu kendisi ne yapacak? Burada bunları karşılamış olacak. Evet, dolayısıyla da nasıl ihracatçı olunur sorusunu arkadaşlar baktığımızda şirketlerimizi kuruyoruz. Gerekli ticaret odalarına, İhracatçılar Birliği'ne kayıtlarımızı yaptırıyoruz ve ondan sonra da gümrükteki operasyonları yapabilecek yetkinliğe veya yetkin olan bir müşavir firmaya anlaşarak ihracatlarımızı yapabiliriz. Dolayısıyla da bunlar kayıt altına alınır İhracatçılar Birliği'nde. Burada baktığınızda ihracatçı nasıl olunur sorusuna çok e, Karışık bir durum söz konusu olmadığını görmüş olduk. Burada basit düzeyde arkadaşlar anlatmış oldum. İhracatçıların nasıl ihracatçı olunur, nasıl ihracat yapılır sorularına cevap vermiş olduk. Senaryo belli. Şirketimizi kuruyoruz, müşterimizi buluyoruz, gerekli odalara kayıtlarımızı yaptırıyoruz ve ürününüz ile alakalı alınacak sertifikaları, alınacak sağlık sertifikası varsa, gıdaysa, burada organizasyonlar içerisinde yapılması gereken ekspertizler varsa bunların tamamını evraksal anlamda GTİP numarasına göre alıp ondan sonra da gümrük operasyonlarını yapabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden de nasıl ihracatçı olunur sorusuna bu programımızda cevap vermiş olduk arkadaşlar.